Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorumu yapacağım. Bu yorumu yaparken de anahtar kartlarımdan da ara ara çekeceğim. Yani karşınızdaki insanın ne düşündüğünü, ne olduğunu, ne hissettiğini bu anahtar kartlarıyla da cevaplar arayacağız. Ya da hayatınızda olan süregelen ne varsa bunları anlatırken buradan çektiğimiz kartlarla da onların sorularının cevabını vereceğiz sevgili dostlarım. Bugün böyle tarot kartlı kahve falı açılımım var. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Bunu da sizin isteklerinizin üzerine yapıyorum. Yani siz istediğiniz için böyle bir çekim yapıyorum bugün. Evet sevgili dostlarım, yurt içinden ve yurt dışından beni izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak destek verdiğiniz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Özel bakımlarım da başladı. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet sevgili dostlarım, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum. Evet, şöyle göstermek istiyorum sevgili arkadaşlarım. Evet. Evet sevgili dostlarım, burada dipte gördüğüm bir gözyaşı var. Sizi birisi kızdırmış, sinirlendirmiş. Sanki böyle dışına değil de bu gözyaşı böyle içinize içinize akmış. Yani öfkenizi, şeyinizi hani dışınıza vuramamışsınız. Gözünüzden böyle o yaş akmıyor ama içinize içinize akan bir gözyaşınız var. Yani neye bu kadar sizi üzdüler, neye öfkelendirdiler bilmiyorum ama artık gözünüzden yaş gelmez olmuş. Niye bu kadar, neye üzülüyorsun bu kadar sen ya, böyle daralmış bunalmışsın, kabarcık kabarcık olmuş, hep içine içine böyle şuralarında duruyor, yani içinde duruyor o gözyaşları sevgili dostlarım, içine akıyor. İnşallah üzüldüğünüz, sıkıldığınız sorunlar gelmiş geçmiş gitmiş olsun arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, şöyle söyleyeyim. Dipte bir kapınız var. Bir kapı açılacak. Yani sizin arkada bıraktığınız bir sorunuz varsa ya da dün öbür gün uğraştığınız bir sorunuz varsa bu sorunla ilgili bir kapı açılıyor. Bir ferahlama oluyor arkadaşlar. Güzel büyük bir kapınız açılacak. İnşallah bir ferahlamaya gireceksiniz. İnşallah sıkıntıların bir tarafa geçecek. Evet dostlarım, bakın burada tam şurada göstermek istiyorum. Bakın. Kafa kafaya gelmiş iki kişi. Yani birisi gerçekten çok belirgin. Ben buradayım diyor. Ben senin hayatındayım diyor. Ben senin yanındayım. Yeter ki sen iste. Diğerinin kafası var ama vücudu yok. Yani aklı sende ama yanında değil sanki. Anladın mı? Yani seni düşünüyor ama senin yanında değil. Yani kafası sende, aklı sende ama kendi yok yanında gibi. Anladın mı? Yani sen ama onun Her şeyinde onu bekliyorsun sen. Yani beklemedesin sanki. Ama o insan dediğim gibi yani seni evet düşünüyor ama yanında değil. Ya da uzak bir ilişki mi yaşıyorsun? Yani bu da olabilir. Ya da çalışıyordur, gelemiyordur ama aklı sendedir. Ama böyle değilse de arkasını dönmüş gitmiş bir kişi varsa ben bunu konuşturmak isterim. Şöyle, eğer bu giden kişi ya da senden uzakta olan kişi senin hakkında ne düşünüyor? Değil mi? Böyle bir şey. Şimdi onun için bu anahtar kartımızdan hemen gözünüzün önüne bir tane çekeceğim. Bakayım senin için ne düşünüyor bu insan? Bakın şöyle bir kart verdi. Her şeyi bilemezsin diyor bu hayatta. Belki de bilmemelisin. Karşındakine sürekli güvenilmez biri gibi davranmaktan da vazgeç diyor. Yani onun hakkında aldığın kararlara bir daha gözden geçir diyor. Belki de diyor hani sadece yanında olmasını istediğin için bazı öfke patlamaların olabilir. Anladın mı? Kendini geri çekmiş olabilir. Bunu söylüyor. Yani bana sen güvenmelisin diyor. Sen sadece bir noktaya takılma diyor. İlişkimizin, hayatımızın tümüne bakman gerekiyor diyor. Yani biz ancak böyle yolumuzda ilerleyebiliriz diyor. Artık yani onun gidişinin de bir sebebi olabilir. Anladın mı? Yani belki de sorunlardan kaçma gibi. Anladın mı? Yani kendi içinde belki bazı şeyleri oturtamamış gibi diyebilirim sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, bakın burada bir nasip kısmet yakalıyorsunuz. Tam karşınızda bir kuş var. Kuşun altında bir balık var. Onun yanında duruyorsun. Elinde de bir bayrak var. Bir nasip, bir kısmet yakalıyorsun. Bu ama devlet kapısından olur. Bak bu nasibin, kısmetin. Ama senin değildir, çocuğunundur, yakınınındır, eşinindir. Anladın mı? Büyük bir kısmet yakalanıyor. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Gelen bir haberle birlikte güzel bir nasip ve kısmet yakalanıyor. Yani bu bayrağı elinize aldığınıza göre de bu çok yakın bir zamanda olacak sevgili dostlarım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet arkadaşlarım, bakın burada bir hane var. Hanenin içinde bir karışıklık görüyorum ama bu hanenin içinden dışarıdan müdahale eden, yani evin içinde olan sorunlar sanki birilerine anlatılmış. Ya işte ben yani diyelim ki bir karı koca gitmiş işte abisini anlatmış ya da öbürü gitmiş annesini anlatmış gibi gibi dağılmış, olay dağılmış. Şu anda dağıldığı için de zaten dallanıp budaklanmış bu. Yani iyice dillenmiş. Bu hane içinde bir araya gelinecek bir konuşma olacak. Sanki böyle tavsiyeler, nasihatler ama Yani bana kalırsa eğer böyle bir olay yaşadınızsa da bunu arkadaşınıza bile anlatmayın. Dallanıp budaklandırmayın. İki kişinin çözemeyeceği hiçbir şey yoktur ama dağılırsa onu toparlamak çok zordur sevgili arkadaşım. Yani bu konuda biraz dikkatli olmalısın sevgili dostum. Evet arkadaşlarım, bakın burada bir erkek var. Bu erkeğin kafasının üstünde iki tane kuş var. Bu erkek iki tane haber alacak. Ama bir haberle birlikte arkasından bir haber daha gelecek. Bu kollarını açıyor. Sanki hani böyle zeybek oynayan insanlar vardır ya, hani o kadar mutlu oluyor ki bu gelen haberler yani onun tekrar ayağa kalkmasını sağlıyor. Bu söyleme gerek yok yani bu maddiyatla parayla da ilgili olabilir. Sevdayla aşkla da ilgili olabilir. Anladınız mı? Yani beklediğin uzun süredir belki de beklediğin güzel bir haber gelecek. Bunun için yani hayat enerjin doluyor. Hayata tekrardan dönüyorsun. Sanki böyle bir içine çökmüşlüğün varmış. Tekrardan hayata dönüyorsun arkadaşım. Evet dostlarım, burada kafasında bin bir soru olan bir kadın var. Yani bu kadın bir karar vermek zorunda hissediyor kendini. Sanki böyle yukarıda bir insan var. Sanki böyle o insan o insanı affetmiş mi, affetmeli miyim gibi, anladın mı? Kafasında bin bir soru olan biri var. Yani bu insan senin aile içi, arkadaşın, yani herkes olabilir. Sevdiğin herkes olabilir ama sanki onunla ilgili benim bir karar vermem gerekiyor diyorsun ya. Yani kafanı da öne eğmişsin, düşünüyorsun, ne yapacağını da bilemiyorsun. Ama bu karşındaki insan belki sorumluluklarından kaçan bir insandı. Kolaylıkla yalan söyleyebilen bir insan. Anladın mı? Belki böyle birisi. Yani sen ona güvenle, sadakatle ilgili belki bir affedişte bulundun. Ama burada hala da içinde bir huzursuzluk var. Kafanın üstünde bir sürü sorun var çünkü. Ya da neden affettim? Neden tekrar ettim? Hep affettim, aynı şeyleri yaşadım. Niye tekrar? Niye tekrar dediğim bir olay var sanki. Yani bilmiyorum, bu kafa karışıklığın için bir tane kart çekelim bakayım ne söylüyor kart sana. Hı? Yani şu anda karar vermek istiyorsun ya da tekrar tekrar yaşadığın aynı olay var. Tekrar tekrar affedişlerinden dolayı da belki pişmanlığın var. Bakalım ne diyor. Evet, hakkında düşündüğün diyor eş, evlat, dost ya da sevgili. Anladın mı? Aranızın düzelmesini istiyor diyor. Yani bu konuyla ilgili eğer sen onu affettin ya da uzaklaştı senden bu tekrar tekrar, ama diyor ki o da seni düşünüyor diyor. Ama diyor aranızın düzelmesini istiyorsa diyor seni önemsediğini, sana değer verdiğini göstermesi gerekiyor diyor. Belki de senin beklediğin hareket budur. Anladın mı? Önem verilmek, değer görülmek. Yani onu Affettiğin zaman eş, dost, akraba, sevgili fark etmiyor. 3 gün 5 gün sonra unutup tekrar aynı hareketlere girme ya da aynı döngüyü yaşama gibi olabilir. Hani bu konuda diyor gerçekten önemsenmiyorsan ve değer verilmiyorsan senin kafandaki soru işaretleri bu zaten diyor. Anladın mı? Yani bu aranızın düzelmesini karşınızdaki insan da istiyorsa bir fedakarlık yapması gerekiyor senin için diyor. Yani bunu görmen gerekiyor diyor. Evet sevgili dostlarım, burada şöyle söyleyeyim size. Bir anahtar var elinizde. Ama bu anahtar için bayağı uğraşmışsınız. Yani sanki böyle bir ev alma, bir araba alma ama yıllarca sanki uğraşılmış. Burada böyle dipten yukarıya doğru, yani geçmişten bugüne doğru belki birikiminiz oldu, belki mahkemeniz oldu, belki kazanacaksınız eviniz oldu, belki size kusurlu bir şey satıldı, bunu telafi edecekler. Anladınız mı? Belki bir birikiminizi değerlendirmek istiyorsunuz. Belki yeni bir hayat, yeni bir yaşam. Bu anahtar size bunu sunuyor arkadaşlar. Yani sen yaptığın, uğraştığın, dilediğin bir anahtara kavuşacaksın. Ama bu şu anda değil. Hani geçmişten bugüne gelen bir emek olmuş. Ve yukarıda da böyle bir kuş sürüsü var. Yani bu kuş sürüsü çok kısa zamanda bu istediğini, yani bu anahtarın elinde ya, istediğini yapabileceğini gösteriyor. İnşallah yani olur. Yani mahkemense de kazanırsın. Ev almak istiyorsan da yaparsın. Yer değiştirmek istiyorsan da yaparsın. Yani bu anahtar senin eline geçmiş. İnşallah en kısa zamanda bunun sonuçlarını alacaksın. Evet sevgili dostlarım, burada senin yaklaşımından dolayı sana bir fırsat verilecek. Bu işle ilgili olabilir, yeni bir başlangıçla ilgili olabilir. Ama bu senin hayatını çok düzenleyici yeni bir gelişme olacak. Ama burada mantığını ön plana çıkaracaksın. Duygularını arkaya atacaksın. Yani burada işle ilgili olabilir. Anladın mı? Hayatındaki herhangi bir şeyle ilgili olabilir. Sana bir fırsat sunulacak. Ama sen artık kalbini, merhametini, duygunu arka plana koyacaksın. Yani ben mantığımla hareket edeceğim. Ancak kazanırsam bu şekilde kazanacağım. Yani hayatımın başrolünü ben oynayacağım diyeceksin burada. Yani bu şekilde mantığını ön plana geçirerek dediğim gibi aşkında, işinde, hanende bir fırsatı değerlendireceksin. Yani güzel bir fırsatı değerlendireceksin. Evet sevgili dostlarım, bakın burada laflar var. Laflara böyle elinizde duruyorsunuz. Yani ters tutuyorsunuz. Burada bu laflara değer vermiyorsunuz. Yani böyle sanki seni yönlendirmeye çalışan, işine karışmaya çalışan, kasıtlı kasıtlı senin önünü yolunu kesmeye çalışan ya da şöyle söyleyeyim, seni güçsüz görüp kendini güçlü gören birisine karşı böyle elini tutuyorsun. Yani artık senin söylemlerin beni etkilemiyor diyorsun. Yani senin Söylemin, dar görüşün, diktatörlüğün, bencilliğin beni ilgilendirmiyor. Senin dik kafalılığın da beni ilgilendirmiyor. Ben kendi işimi artık seni karıştırmayacağım diyorsun. Bu konuyla ilgili de bir kart çekelim arkadaşlar. Bakalım kendi yolunda, kendi izinde gittiğinde hayat seni nasıl ödüllendirecek? Evet, hayat seni nasıl ödüllendirecek? Evet sevgili dostlarım. Hayat seni koşulsuz gerçek sevgiyle, gerçek kazançla ödüllendirecek diyor. Ama bu konuda şöyle söyleyeyim. Burada bir aşk acısı çeken de varsa aramızda, aşka yüreğini aç diyor. Seviliyorsun, sevileceksin. Hayatına yeni birisi de girebilir. Eskiden gelen birisi de girebilir diyor. Ama diyor beklentisiz sevmeyi öğrenmen gerekiyor diyor. Beklentilerini yüksek tutarsan diyor sen orada düşüşe geçersin diyor. Anladın mı? Yani beklentisiz sevmen lazım diyor. Yani bu nasıl oluyor? Demek ki sen bekliyorsun, beklemedesin. Mutluluğu bekliyorsun, kucaklanmayı bekliyorsun, sevgiyi bekliyorsun ve işine de kimseyi karıştırmıyorsun. Eğer bu senin dediğim gibi özel hayatında böyle, iş hayatında da kendi yolunu, kendi yönünü, kendi dediklerine devam edersen bu sana iyi yatırımlar, iyi getirimler, iyi maddiyatlar kazandıracak diyor. Evet sevgili dostlarım, şimdi tabağımıza bakıyorum. Evet dostlarım, şu şekilde göstermek istiyorum. Bakın burada bir kalp var arkadaşlar. Burada iki kişi var, ayak ayağa bağlı. Büyük ihtimal bunlar yani ilişkisi olan bir çift. Burada bakın erkek elini kaldırmış. Arkasında da bir kadın var. Bu bir kadından destek alıyor. Bir kadın bunu fişfikliyor olabilir. Bakın aile içinden bir kadın da olabilir bu. Bu ilişkiyi darmadağın etmeye çalışan birisi arkadaşlar. Yani bunun sözünü dinliyor. Bakın evli olan bu. Ya da ilişkisi olan bu. Ama buradaki bir kadının sözünden çekiniyor bu insan. Yani onun dediklerine kulak veriyor. Hanesinde huzursuzluk yaratıyor diyebilirim. Allah muhafaza, inşallah öyle bir şey yoktur. Ben yanlış hissediyorumdur, yanlış görüyorumdur. Evet dostlarım, burada bir bereket olacak hanenizde. Bir yağmur yağıyor. Hanenizin içinde bir bereket olacak arkadaşlar. Sanki böyle bir şeyi kaybetmişken sanki tekrardan bir toparlama, bir bereket, bir maddiyatla da ilgili olabilir, maneviyatla da ilgili olabilir. Güzel bir bereketlenme yaşayacak haneniz. Yağmur bütün hanenin üstünde berekettir bu sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada da böyle hayata küsmüş, kendine küsmüş, aileye küsmüş, Ben hep yalnızım, yalnız bırakıldım, varlar ama yoklar, ben onları sildim diyen birisi arkadaşlarım. Önün aydınlık, temiz ama kafan hala onlarda. Hala onlarla bir arada olmak istiyorsun. Sildim de desem, görüşmeyeceğim de desen yine onlarla bir şekilde bu aralar bir bağ olacak. Şöyle bir haberle birlikte bir araya gelmek zorunda kalacağın insanlar olacak. Yani geçmişi geçmişte bırakmak gerekiyor bazen sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, burada da küçük bir para var. Paranın önünde bir deve var. İnşallah küçük bir maddiyatınız büyüyecek. Bu deve yalnız arka ayakları çökmüş. Bakın parayla ilgili tedbirli olun. Yani maddiyat kazanacaksın ama arka ayakları çökük, demek ki bir al satım belki zamanı değildir. Anladın mı? Bu konuda biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Evet sevgili dostlarım, <clears throat> şimdi son olarak genel bir fal çekiyorum. Bakayım ne söyleyecek bize. Tarot kartımızda diyor ki bakın <clears throat> genel bir kart çektim, anahtar kartımızda. Dost gibi görünen düşmanlara dikkat et diyor. Yanında kendini kötü hissettiğin insanlardan uzaklaş. Seni kıskanan, sana hasetlik yapan birisi diyor bir gün mutlaka zarar verebilir. Dedikodulara da bu aralar dikkat et diyor. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.